Bir iki yüz falan yapsa gene iyi. Onlara küfrettim atamam da kızlarına ama. Her şeyin en iyisini alıyorlar çünkü, değil mi?
Altındaki televizyon Philips'miş. Arkasındaki he.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Annesindeki Vestel.
Bugün canlı yayındayız. Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta yeni bir şey gördüm.
Ya her şeyi satıyor ya. Adam evde be, üç tane televizyon daha satmış.
Böyle on dört, bir nokta on dört sürümünde bir on dört tane biri yan yana koyarsanız ve oyuna girerseniz bir köyde doğuyormuşsunuz.
Evde iki tane daha televizyon var. Yok ya, kullanıyor evde hep ya.
Buna inanmadım ve bir kişiyi bekleyeceğim şu an gelmesini.
Annesinin evinde iki tane televizyon var. Bir tane, üç tane varmış annesinin evinde.
En az bir kişi gelene kadar bekleyeceğim.
O da o da herkesinki ayrı canım ki.
La herkesin kim? Annesi yalnız kadın zaten.
Annesi bir odada seyrediyor, bir bir odada seyrediyor. Ben bir de annesiyle beraber oturuyor arabada.
Bu arada arkadaşlar yüz abone olduk. yüz beş aboneyiz hatta şu an.
Değil mi canım? Geç televizyon diyor işte.
Sizlere çok teşekkür ederim beni desteklediğiniz için. Neyse ben başlıyorum arkadaşlar. Yeni dünya oluştur dedim. Bekleyelim. Burada arkadaşlar isterseniz bir tane gibi bir şey veriyorum. Minecraft'ın kendi sürümünde böyle arkadaşlar portal, sınırsız tane portal var. İsterseniz onu atabilirim. Hatta isterseniz biraz sonra bunu yapalım. Gerçekten köyde doğacağız mı? Doğarsak yapacağım. Doğmasak da yapacağım. <laughs> O çok güzel bir şey.
Adıyaman. Aynen şu anda yolda ben de.
Şu an yayın kötü gidiyor diyor ama emin değilim vallaha. Hmm, donuyor olabilir şu an canlı yayın.
Takım olarak fark ettiğimiz bir kesinlik var. Bu da Allah'ın sopası yok. Bir kadın geldi, şöyle bir geldi geçti. Merve Aydın'ı daha atışmaya bırakmıştı. Dedi ki benim dedi Aleyna Çalışkan'ı yenmem için dedi bir şeyleri kovalamam, bir şeyleri ekstra yapmam gerekiyor. Dedi ki küçümseme insanları.
Ben
Kimseyi küçümsemeye de gelmedim. Küçümsemek de haddim değil. Aleyna Çalışkan'ın söz alıp Dora'ya benzediği gibi söylemlerine de cevap verme gereği duymadım. Çünkü lafa da baktım, söyleyene de baktım.
Bu arada arkadaşlar kostümümü
Ama ben daha başarılı olduğumu düşünüyorum. Bu özgürlüğe de sahibim.
<laughs> bu şekilde yaptığım Dream'in kostümü. Evet, Dream'i bilenler vardır, bilmeyenler de vardır. Bence mükemmel oldu yani.
Sevgili seyirciler, biliyorsunuz ki milli takımımız Euro iki bin yirmide mücadele edecek ve bu turnuvada
Arkadan bir Dream'in şarkısını açalım. <laughs>
bizim de tüm Türkiye olarak takımımıza inancımız tam, güvenimiz yerinde, moralimiz yüksek çünkü çok iyi bir kadro.
Neyse. Evet, şimdi oyun mükemmel bir şekilde. Ben de kasmıyor. İnşallah sizde de kasmıyordur.
Her zamanki gibi üzerimizde milli forma, boynumuzda atkılarla destekliyor olacağız.
Belki çok az biraz kasabilir.
Her maç hep beraber marşımızı okuyup doksan dakika hiç durmadan destekle bu turnuvada finale kalacağız.
Evet, şu an köyde soy doğacağımız söylenmişti. Tam burada doğduk. Arkalarımıza doğru bir gidelim.
Ve Arçelik televizyonlarda bir ilk gerçekleşecek. Millilerimiz finale kaldığında Arçelik bir otuz bir Mayıs tarihleri arasında satın aldığınız elli inç ve üzeri Arçelik televizyonların bedelini iade edecek.
Bence internette gördüğüm her şeye öyle inanmamalıyım.
Üstün dört K görüntü kalitesi ve zengin akıllı T V uygulamalarına sahip Arçelik televizyonlarla Euro iki bin yirmi keyfini sonuna kadar yaşayın.
Ama güzel bir seed'de doğduğumu söyleyebilirim. Yani cidden güzel bir seed'miş.
Çünkü öyle bir ilk, böyle bir ilkle kutlanır. Milli takımlar ana sponsoru Arçelik'e çok teşekkür ederiz.
Bunu denemeyeceğim.
Haydi milli takım, sana kupa yakışır.
Denemek istemiyorum.
Hametol bakım kremi ile Survivor devam edecek.
Türkiye finalde, televizyon bedelleri iade. Millilerimiz Euro iki bin yirmide finale kaldığında Arçelik televizyonlarda bir ilk gerçekleşecek.
Neyse. <laughs>
Aldığınız elli inç ve üzeri Arçelik televizyonların bedelini iade edeceğiz.
Şimdi köyde doğmadık ama normal bir survival yapabiliriz isterseniz.
Çünkü öyle bir ilk, böyle bir ilkle kutlanır.
Burada yayının akışı nasıl gidiyor ben onu merak ettim şu an.
Haydi çocuklar.
Necati?
Hala normal.
Cansucuğum, binlerce ürün market fiyatına diye hiç mi lazım değil bir uygulama kullanıyorsun ya.
Hayırdır?
Hala donuyor.
Getirmiyor ki mi?
Yani ister sizde donuyor mu bilmiyorum ama.
Öyle mi değil mi? Göreceğiz bakalım.
Yazık şu Özlem'e acıdım la. Oğlu askere gitti ya.
He.
Şey yazmış.
altı kilo toz deterjan.
Paylaşmış yani. Bilinmedik bir hüzün var içimde, bir gariplik.
Marketle aynı fiyat.
otuz ikilik tuvalet kağıdı.
Anladım ki ya ben fazlayım bu şehirde ya da biri eksik.
E bu da aynı.
Bostan patlıcan.
Salak olur mu ya, ne kadar şeydir bunlar biliyor musun, kötüdür.
Teşekkürler.
Hani her şey market fiyatınaydı? Bostan patlıcanı daha ucuza buldum.
Aslında sepetteki indirim de marketten bile hesaplı oluyor efendim.
Bir saniye.
Olmuş.
Ben normal bir survival yapacağım.
Ya senin var ya. Paketleri götüremedim.
Biraz sonra o modu, mod değil de aslında
Ne yapıyorum böyle onlar ya?
Ay senin ya ben bunu çok uğraşıyorum işte ya.
bir o sürümü size göstereyim. Sürüm de değil. Bir tane arkadaşım bana şey
Bir şey olmaz mı
Yok lan yok, ne işi var?
yaptı.
Lan manyak mısın?
Ha, e, belki bilenler vardır.
Karpuz çektim, bir limonata çektim, kahvaltı kahvaltı çektim, kara lira çektim.
Bir ara abone olun diye koymuştum aşağıya linkini canlı yayında.
Almayı bitirdim işte.
İsmi Molangöz'dü biliyorsunuz. Molangöz T V.
Bir de üç Muradiye beni kaldırmış.
Ya şu ya bu hayatım ne olur ya ya.
Ama arkadaşlar o kanalını kapattı. Yeniden açmayı düşünüyor.
Niye niye?
Ya paketleri götüremedim, geri alacağım ya.
Yani az önce konuştuk onunla da.
Adamın şalgamını unutmuşum, paketi götürmüşüm.
İki paket geldi mi? Duruyor.
Oyun dondu.
Bu ne ya? Kızılay kart.
Evet.
Bir tane dürüm.
Bir dürüm bir tatlı bir kola herhalde değil mi?
Bilmiyorum ki bakamadım. İki dürüm, bir tane burma kadayıf, bir tane küçük ayran.
İki dürüm mü?
Aha.
Heh, geldi.
Acısız, acısız. Kızılay mı? He?
Ayran ver bir tane.
Bir tane de burma kadayıf.
Ödemesi nedir?
Nakit. on beş yetmiş beş. Şuna bak ya. Sinir oluyorum ya. Sucuğu altı lira zaten. A sekiz oldu.
yedi on dört. Buna zam yapmamış mıyız?
Demek ki baksana.
İnek sesi miydi o?
Ne kadar saçma ya.
İnek sesi de bir saniye.
Bence bunu götürme bence.
Size şu an oyunun sesleri gelmiyor yalnız arkadaşlar.
Yok yok bitti zaten. Yok, bu bugünden itibaren kaldıracağım.
Evet bak burada.
Cumartesi beklemeyeceğim.
Gel buraya. Sen.
Acısız mıydı?
Evet ikisi de. Evet. <laughs>
Hayatım, artık bu yataktan kurtulmanın vakti geldi.
İki tane deri verdi, o da mükemmel.
Atarız.
Yani mükemmel değil ama güzel.
Ulan burma odası aldım ben ya. Bile bile aldım ben.
Yani hiç yoktan iyidir.
İyi de hiç sıkamıyorum ki ben.
Eski yatağınızdan kurtulmak için bu kadar uğraşmayın. Bambi'ye gelin değiştirin. Bambim var benim.
Çiçek Sepeti Büyük Market günlerinde bugüne özel Salon de Royal Luxury Vegan sıvı sabun seti otuz dokuz lira doksan kuruş. Çiçek Sepeti var.
Eski yatağınızdan kurtulmak için bu kadar uğraşmayın. Bambi'ye gelin değiştirin.
Tamam, bu kadar.
Allah canım olsun ya.
Markası modeli ne olursa olsun eski yatağınızı iki bin iki yüz liraya varan fiyatlarla evinizden alalım.
Bu kadar yeteceğini düşünüyorum.
Sizi yepyeni bir Bambi sahibi yapalım.
altmış sekiz, hatta direkt altmış dört oldu. Çünkü bir tanesini crafting table için
Efendim.
Bugüne özel Clear'den Cool Sport
kullandım.
Söyle abi
Mentol
Hemen bence
dinliyorum.
şampuan üçlü set otuz dokuz lira doksan kuruş.
biraz daha odun kırmam gerektiğini düşünüyorum.
Çiçek Sepeti var.
Heh.
Ya sen uyandırsana çocukları. Mutfaklar
Tamam.
Evet evet, ne yapıyorsunuz siz bakayım burada? Hiç olmaz. Bir domates.
Anne işe gidiyor.
Hı hı.
Redoxon üçlü etki C vitaminine ek olarak D vitamini ve çinko içerir. Redoxon'la ailecek gardınızı alın. Gerisi çözülür.
Bu Perşembe A yüz bir'de aldın aldın.
Bir tane
Nordmann'de elli sekiz inç Smart L E D T V üç bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Toshiba kırk üç inç Smart L E D T V'den Samsung kırk inç T V'ye kadar birçok ürün uygun fiyata.
Derin dondurucu elli milyon. iki bin yirmi. Ne zaman? Ödemesi ne zaman?
Ay dur, kulak düştü.
Yarın. Tamam bir bakayım abi, tekrar döneyim sana. Hı.
Şimdi bu kadar yeter mi?
Tamam, tamam abi.
kırk dört. Hmm, bu da iyi.
Derin dondurucu iki bin televizyon kaç dedi?
Televizyon sekiz yüz şey yedi yüz demişti. Derin dondurucu bin beş yüz dedi. İkisine iki bin yirmi lira diyor.
yirmi ne?
Kredi ödemesi varmış. Avukatlık oluyormuş. Paraları yokmuş.
iki bin yirmi olunca kaç oluyor? yedi yüz televizyonsa bir üç yüz veriyor.
He.
İyi mi?
İyi de param yok. Borç verirsen alırım.
Ben, benim param yok ki.
İki aylığına borç verirsen alırım.
He?
İki aylığına borç verirsen alırım.
Yok hayatım, benim param yok.
Hemen şu şekilde bir tahta kazma. Bir balta yok, iki balta yapacağım. İki tane de kazma yapacaktım ama unuttum. Her seferinde unutuyorum. Evet. Bir tane de kürek yapıyorum. Evet. Hemen kömür kazıyorum. <laughs> Ay.
Şuradan kar topu toplayacağım. Burada yayına biri gelmiş mi? Ona bir bakacağım. Şimdi bunları boşa harcayacağım. Hı. Bir saniye dur. Bunlarla domuz vurmaya çalışacağım. Ölmedi. Bir tane de vurursam ölür herhalde. Ne? Seni kürekle döverim. Aa. Hı. Sonradan geldi. Ya öyle artık ama yani cidden. Koyun. Koyun. Burada biri gelmiş mi diye bakayım. Gelmiş gitmiş gelmiş gitmiş.
Hadi Görkem.
Neyse tamam. Oo, akşam oluyor. İşte macera başlıyor. Küreğimi anında kırdım.
Bu ses neydi? Belki siz duymamışsınızdır arkadaşlar. Az önce çok değişik bir sesle. Oğlum ben Dream değilim ya. Bir dur. Allah. Tek attım. Sana da bir tek atayım. Sana da tek atarsam sizden mükemmel bir şekilde yemek yapabilirim. Evet. Mükemmel çıktık. Creeper gel patla karşım. Lan dur, hayır. Burada değil. Yanlış yerde patladın ama olsun. Gel havuza girelim. Hmm, mükemmel. Şimdi şurada iki tane creeper var. İkisini de patlatmak istiyorum. Evet. Seni de patlatalım. Olmadı. O da patladı. Abi koş. Koş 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 koş. Ok fırlatıyor. O bak orada da var. Hayır. Abi dur. Uy. Şu an oraya atlayasım var da. Atlamak için suya atlamam lazım da suyun nerede olduğunu bilmiyorum. Sıkıntı orada. Çünkü oradan düşersem ölürüm.
Ben ne yapıyorum?
Hı hı.